Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit 60. Preposition yani edatlardan sonra, özellikle yaygın kullanılan edatlardan sonra gelen fiillerin ardına ing takısının eklenmesini göreceğiz arkadaşlar. Bu edatlar in, for, about gibi edatlar, bunları göreceğiz şimdi. If a preposition, yani biraz önce saydığımız edatlar, is followed by a verb, bir fiil sonrasında gelirse, yani bir fiilin ardından gelirse, the verb ends in ing. Fiil ing takısı alır. Yani şu şekilde. Are you interested in, interested in ardından gelen fiil ing takısı alır. Working, working for us. Sen bizimle çalışma konusunda ilgili misin? Yani çalışmak ister misin demek istiyor ama ilgili misin diyor yani. I am good at. Good at bir konuda iyi olmak demektir arkadaşlar. I am good at learning languages. Ben diller öğrenme konusunda iyiyimdir. Buradaki arkadaşlar kutucuklar içerisinde olan fiilleri farklı isimlerle, farklı yerlerle kullanabiliriz. Yani çapraz yapabiliriz. Are you interested in feeling ill gibi mesela. Kendini iyi, hasta hissetme konusunda ilgili misin? Yani bu biraz alakası oldu ama buna benzer örnekler çaprazlama yapabiliriz. Ama biz sırayla gidelim. Kate must be fed up with studying languages. Yani Kate dillere çalışma konusunda sıkılmış olmalı, bıkmış olmalı. Be fed up with, sıkılmak demek. What are the advantages of having a car? Yani bir araba sahibi olmanın avantajları nedir? Thanks very much for inviting me to your party. Beni partine davet ettiğin için teşekkürler. How about meeting for lunch tomorrow? Yarınki toplantı için yarınki öğle yemeği için buluşmaya ne dersin? Burada how about arkadaşlar genel klasik bir fiil arkadaşlar. Soru çeşidi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cümleyi tamamlamıyor. How about meeting, yani kısadan söylüyor. How about meeting, buluşmaya ne dersin? Ne için? For a lunch tomorrow gibi. Why don't you go out instead of sitting at home all the time? Evde oturmak yerine, bütün zaman evde oturmak yerine dışarı çıkmaya ne dersin? Amy went to work in spite of feeling ill. Amy kötü hissetmesine rağmen işe gitti. You can also say instead of somebody doing something, fed up with people doing something, etc. Yani aynı zamanda instead of somebody doing something, yani araya somebody, people gibi ifadeler koyarak bu ifadeleri de kullanabilirsiniz. Örneğimizde görelim. I am fed up with people telling me what to do. Bana ne yapacağımı anlatan insanlardan bıktım, usandım.
We say before ing, after ing. Yani before sonra bir ifade, yani bir fiil, sonra ing takısı, after sonra fiil ve ing takısı ile beraber bunları nasıl kullandığımızı görelim. Yani cümle kısaltmalarda faydası oluyor. Konuşmalarda özellikle çok faydası olacağını düşünüyorum. Before going out, gördüğünüz gibi arkadaşlar before I go out demiyor. Before going out, dışarı çıkmadan önce I phoned Sarah. Sarah'ya telefon ettim. What did you do after you leave school demiyor. After leaving school, yani kısaltma yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Yani okuldan ayrıldıktan sonra ne yaptın? Sara'ya telefon et, dışarı çıkmadan önce Sara'ya telefon ettim gibi. Böyle kısaltmalar yapabiliyorsunuz. You can also say before I went out ve after you left gibi bu örnekleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani açık halde söylemek isterseniz böyle de kullanıyorsunuz. Şimdi by ifadesiyle de ing takısını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. To say how something happens. Yani bir şeyin nasıl olduğunu söylerken, nasıl yani yöntemini, vasıtasını söylerken how bunu anlatıyor ya. You can improve your English by reading more. Yani daha fazla okuyarak İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. She made herself ill by not eating properly. O kendisini hasta etti uygun yemeyerek. Uygun yemeyerek. Yani properly burada uygun demek ki uygun yemek yemeyerek. Bu da olumsuza bir örnek olmuş oldu. Many accidents are caused by people driving too fast. Yani çoğu, yani birçok veya çok fazla kazalar vardır ki onlar hızlı süren insanlar nedeniyle olur diyor. İnsanların hızlı sürmesiyle de olur diye şeklinde de çevirebiliriz tabii. The burglars got into the house by breaking a window and climbing in. Yani hırsızlar eve girdi, bir pencereyi kırarak girdi ve oraya içine tırmanarak girdi. Şimdi without'la birlikte sonrasında gelen fiilin ing takısıyla kullanımını görelim. We ran 10 kilometers without stopping. Durmadan 10 kilometre koştuk. It was a stupid thing to say. O söylenen şey aptalcaydı veya öyle bir şey söylemek aptalca şey şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. I said it without thinking. Onu düşünmeden söyledim. She needs to work without people disturbing her. O başkasının kendisini rahatsız etmeden çalışması gerekiyor. Çalışmasına ihtiyacı var. Veya without being disturbed. Onun rahatsız edilmeden çalışmaya ihtiyacı var veya çalışması gerekir şeklinde çevirebiliriz. I have enough problems of my own without having to worry about yours. Yani benim yeteri kadar problemim var. Seninkileri düşünmeden benim yeteri kadar problemim var diyor.
Ya da senin problemler hakkında endişe etmek yerine etmekten ziyade etmek etmeden, daha doğrusu etmeden benim de zaten yeteri kadar problemlerim var diyor yani. Yani düz olarak anladığım zaman arkadaşlar, yani seninkileri düşünmeyi bırak diyor. Benimkiler de zaten yeteri kadar fazla demek istiyor. Yani uzun bir cümle. Böyle bir cümle çok kurulmaz ama hani buradaki çevirme mantığına bakarak burada ne demek istediğini anlıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar to ve ing ifadelerini görelim. Yani to'dan sonra ing nasıl geliyor onu görelim. Mesela I look forward to doing something. Yani look forward to do, do değil doing arkadaşlar bir kalıptır. Bir şeyi dört gözle beklemek demektir. We often use to gibi ifadesini de kullanabiliriz. Ondan sonra infinitive kullanırız. Yani to do. Yani use'dan sonra to do şeklinde kullanabiliriz. Mesela to ifadesinden sonra use değil de arkadaşlar to ifadesinden sonra sabit olarak do kullanırız genellikle ama look forward doing to doing something, bu da ayrı bir kalıptır. Yani onu vurgulamış olduk. We decided to travel by train. Biz trenle yolculuk yapmaya karar verdik. Would you like to meet for lunch tomorrow? Yarın öğle yemeği için buluşmak ister misin? But to is also a preposition. Yani to aynı zamanda şöyle bir edattır diyor. In, for, about, with'te olduğu gibi o aynı şeyleri görebiliriz diyor yani. For example, we went from Paris to Geneva. Biz Paris'ten Cenova'ya gittik. Yani burada gördüğünüz gibi to'yu bu şekilde kullanıyoruz isimle beraber. I prefer tea to coffee. Yani ben kahve yerine çayı tercih ederim veya çayı kahveye tercih ederim. Are you looking forward to the weekend? Dört gözle hafta sonu çekiyor musun? If we use a preposition plus verb, yani bir prepozisyondan sonra verb kullanıyorsak the verb ends in ing, yani sıklıkla, sıklıkla demeyelim, her zaman edattan sonra gelen fiil ing alır arkadaşlar. I am fed up with traveling by train. Yani ben trenle yolculuk etmekten ne sıkıldım, usandım. How about going away this weekend? Bu hafta sonu gitmeye ne dersin? So, when to is a preposition, yani öyleyse to bir prepozisyonsa and it is followed by a verb ve bir fiil onu takip ediyorsa we use to ve fiilden sonra da ing takısını kullanırız. Yapımızı görelim. I prefer driving to traveling by train. Yani ben Trenle yolculuk etmek yerine araba sürmeyi tercih ederim veya araba sürmeyi trenle yolculuğa tercih ederim gibi kullanabiliriz. Are you looking forward to going on holiday? Sen tatile gitmeyi dört gözle çekiyor musun? Yani burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu prepozisyon olduğu için to burada ing takısıyla kullanılıyor. Ama başka bir şeyi vurgulamak için, bir fiille diğer fiili vurgulamak için kullanıyorsak prepozisyon değil de bu şekilde söylediğim infinitive yapısını kullanacağım zaman da to'dan sonra gelen fiil ne yapar arkadaşlar? Yalın mastar halde kullanılır. Evet arkadaşlar, bugünkü konularımızı da sonlandırıyoruz. Bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birçok defa karşınıza çıkacaktır. Okuma parçalarında çok sık rastlarsanız, eğer bu konuyla alakalı anlamadığınız detaylarda takıldığınız yerler olursa mutlaka yorum olarak bana gönderin arkadaşlar, cevaplarız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.